Ufak bir değişim işimiz var, sonra özgürüm. Yani sayılırım. Bir saniye, şimdi güvenlikten geçiyorum, telefonu bırakacağım. Otizmli de geçebilir mi? Gel ablacığım. Alo. Ne diyordum? Ya değiştirilecek bir elbise var. Gülce ben seçeceğim diye tutturdu. O tutturunca da annem onu bana tutturdu. Siyam ikizleri gibi dolanıyoruz şimdi. Aşkım ne demek kırk dakika? Gelmeseydin daha iyiydi. Kapatmam gerekiyor. Tamam, ben de seni seviyorum. Bay bay. Gülce içeri girmeden önce birkaç konuda anlaşalım.
Konuştuğun kimle Gece?
Arkadaşım
Adı ne?
Miro, aslında daha önce tanışmıştınız ama...
Adı büyük ve küçük sesli uyumuna uymuyor. Türkçe değil sanırım.
Ne?
Arkadaşının adı Miro ya hani.
Miro aslında onun lakabı, gerçek ismi Emir ama şu an konumuz bu değil. Yürüyebilir miyiz lütfen artık?
Yani aşıksın şimdi Miro'ya değil mi?
Yani.
Üreyecek misiniz peki?
Gülce nereden çıkıyor böyle sorular ya? Allah Allah. Yürüyebilir miyiz artık?
T D K'ya göre sevgili aşık olunan kimse demek. Aşk da üreme dürtüsünü tetikleyen hormonal bir durum. Çantam sırtımda.
Çantan sırtında ve her aşk üremeyle bitmek zorunda değil. Hadi lütfen gidebilir miyiz artık? Şimdi kulaklığını takıp şarkını açıyorsun. Mağazanın içine girdiğimiz zaman sessiz bir köşeye oturuyorsun. Ben de sana uzaktan elbiseyi gösteriyorum. Sen de başında olur veya olmaz diyorsun. Böylelikle kimse seni rahatsız etmemiş oluyor. Biz de işimizi hemen halledip çıkmış oluyoruz. İstediğin zaman resim çizebilirsin. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık. Çantam
Sırtında. Zaten sen çıkarmadığın sürece kanatlanıp uçacak hali yok ya Gülce. Gülce, kulaklığını tak da ablacığım bir an önce girelim, ne dersin?
Hadi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gülce, sen burada bekle, ben değiştirip geliyorum, tamam mı ablacığım? Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bunu değiştirmek istiyorum.
Arkadaşım bunun işlemin bilgisine baksın.
Hemen kontrol ediyorum.
Tamamdır.
Ne zaman almıştınız?
Üç veya dört gün oldu sanırım.
Arkadaşıma yönlendireyim size, o yardımcı olsun. Bilgisayardan işlemlere bakacağız.
Evet, doğru. Üç gün önce alınmış. İstediğiniz şekilde değişim yapabilirsiniz.
Tamam. Ya,
Ee, ücretli iade edebilirim size nasıl isterseniz.
ya bir şey yok herhalde, değil mi?
Ha, yok, hayır.
Paketleri hazır. Bunları gösterebilirim.
Tamam, sakin ol. Tamam, sakin ol. Tamam, yok bir şey. Yok bir şey, tamam. Tamam, ben bir...
Şu e, reyonlarımızda elbise reyonu isterseniz.
Güvenlik! Güvenlik, hırsız var! Ne güvenliği ya? Ne diyorsun sen? Ne güvenliği, ne diyorsun ya? Gülce! Gülce!
Dur diyorum sana. Dur!
Gülce! Bıraksana! Gülce!
Her yer kapandı.
Gülce!
Nereye kaçacaksın? Dur!
Dokunma kardeşim!
Nereye kaçıyorsun? Dur, polisim var. Müdüre geldik.
Hırsız değil benim kardeşim, otizmli.
Nereden bilelim hasta olduğunu?
Hasta değil, özel çocuk. Tamam ablacığım. Tamam, sakin ol. Ablacığım iyi misin? Tamam, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, tamam. Tamam, ben buradayım. Nefes al. Tamam, sakin ol, ben buradayım. Nefes al. Nefes al.
Gece.
Anne, anne çok korktum.
Nerede kardeşim? Ya ben sana gözünü ayırma demiyor muyum üzerinden? Kızım. Tamam. Tamam anneciğim. Tamam. Bak ben geldim. Güvendesin. Tamam mı? Ablan dedi ki Gülce'nin çantası koptu. Ben de koştum sana yenisini getirdim bak. Bak bir tane. Tamam ağlama artık. Anneciğim. Güvendesin artık tamam mı? Korkacak bir şey yok ağlama. Çekme içini öyle. Tamam mı? Bak ablam burada, annen yanında. Çantan da sağlam. Biraz daha iyi misin şimdi? Biraz daha sakinledin mi? Tamam ben, peki ben sana biraz sarılabilir miyim? Kızıma sarılabilir miyim?
Ama sadece dokuz saniye.
Dokuz saniye. Tamam. Olur. Senin için dokuz saniye. Benim için ömre bedel. Tamam. Tamam anneciğim. Tamam ağlama. Geçti. Tamam. Tamam. Tamam bir tane. Tamam anneciğim. Ağlama tamam.